La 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 la. La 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 la. Vaa. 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 La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La. Evet, Mikro Gamer'dan herkese selamlar. Bugün bu sandıklarda ne olabilir? Ah, sandıklar. Acaba ne? Hiç bilmiyorum. Ah, okey. Sandıklarda ne olabilir? Dan dan. Dan, bunlar başka modlar. Başka modları. Ah, kötü top. Her neyse. Evet, bugün mod tanıtımı adlı seriye başlayacağım. Ee, bugün hangi modu tanıtacağım biliyor musunuz? Spider-Man. Spider-Man. O modu tanıtacağım. Yani farklı bir giriş oldu. Craftingleriyle, anlatmalarıyla geçelim hadi bakalım. Şu sol altta gördüğünüz şey başka bir modla ilgili. Şimdi ana malzemeyi yapmak için iki bir kırmızı, ee, bir dakika arkadaşlar. Evet. Ee, iki rose red, dört string, iki ink sac, bir de ra radyoaktif spider. Onu da Evet. Ee, Radyoaktif Spider ve bu bize Silk Cloth, Cloth her neyse ondan veriyor. Bu radyoaktif Spider'ı ee, game sıfırda kalmış. Hayır. Bir dakika. Evet, onu da e, bu pis örümcekten elde ediyorsunuz. İşte radyoaktif spider. Öyle e, ilk defa radyo iki tane verdi galiba. Neyse, at şuraya şunu. İşte dediğim gibi Rose Red String, Radyoaktif Spider ve Ink Sac'le bu Spider Silk Cloth veri a, yapıyorsunuz. Sonra bunun üç tane veriyor. Hatta evet, bir şey yapmam gerekti. İşte böyle Spider Silk Cloth. Silk Cloth'ları yapmak için, bütün Spider-Man zırhını yapmak için yirmi dört tane ihtiyacınız var. Yapın derim. Sonra işte onları yaptıktan sonra normal zırh yapıyormuş gibi böyle pantolonuymuş, şeymiş, şeymiş koyun. Sonra sonra işte stringleri böyle koyarak web ball elde edersiniz. Sonra stringleri böyle ortasına bir radyoaktif spider koyduğunuzda dokuz tane web ball e, elde edersiniz. Böyle stringleri böyle çapraz koyduğunuzda web string, aynı şekilde stringleri böyle koyup ortasında bir radyoaktif spider koyduğunuzda web spring yapıyor. Iron, üç iron ingot, iki gold ingot, radyoaktif spider ve diamond'la web shooter yapıyorsunuz. Ben Spider-Man, Spider-Man zırhlarımı giyeyim. Wow. I'm a Spider-Man, Spider-Man. Bu bir bug herhalde ki uçabiliyorsunuz. Bug, bug demeyelim de yani uuu.
Heh. Bunu yaptıktan sonra full armor oluyorsunuz zaten. Ve çok hızlı koşmanızı sağlıyor. Eskide Z tuşuyla A atabiliyordunuz. Artık atamıyoruz. Bakın yansam işlemiyor bile. Gördüğünüz gibi. Yani çok az işliyor. Canım hemen doluyor. Acaba peaceful'dayım diye mi? Neyse. Ama yine de çok koruyor. Gel. Oha, attığım tenis topu buraya gelmiş. Ee, şu Spider-Man, Spider-Man. Şu web shooter hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl kullanıldığı hakkında. As Aha. Hayır. Evet. Bunlardan yaparak sanırım şu web stringlerden yaparak bu web shooter'ı kullanıyoruz. Hatta modumu açıp bunlardan stack stack alırsam, game modumu da kapatırsam ve evet, bu da tırmanmamıza da yarıyor bu mod. Acaba hayır. Bazen sinir bozucu olabiliyor. Tırmanıyorsunuz diye. Eğer attığınız yere tutmazsa gitmez Spider-Man. Mesela şuraya atalım. Aha gitti. Şuraya atalım. Attığınız yerin tutabilecek bir yer olması gerekiyor. Ve bunu atıp eğlenebilirsiniz. Serbest o. Şöyle ben şuraya atarım.
Wow. Oha, az önce öyle bir uçtum ki. Wow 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 wow. Spider-Man, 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 Spider-Man. Gerçekten çok yükseğe zıplıyor. Yani bu mod eğlenceli. Eğlenebilirsiniz bu mod sayesinde. Ben Spider-Man. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bye. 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 Bye.